Evet, herkese merhabalar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi oyun nedir? Video oyunu nedir? Birazcık tanımını aslında yapacağım. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Benim ne haddime, ben bir akademisyen değilim. Ben herhangi bir kişiyim ama bu konu üstünde birazcık okumuş, araştırma yapmış bir kişiyim. Şimdi şöyle bir durum var. Oyun sadece şu anda günümüzde bilgisayar oyunu ya da tavla oyunu ya da yöresel halk oyunu olarak bizim kültürümüzde ve ülkemizde bilinse bile aslında insanların fark etmeden dahi oyunlaştırılmış sistemler içinde kendisini bulduğu bir alan, bir oluşumdur oyun. Bu oyunu oyun ve oynamak olarak ikiye ayırmamız gerekiyor. Çünkü oyun dediğimiz konu farklı bir şey, bir de oynamak dediğimiz konu farklı bir şey. Bunu bir de şöyle bir durum var. Bu İngilizceden zaten e, birazcık dilimize ve kültürümüze kattığımız şey olduğu için play ve game'e biz oyun ve oynamak olarak çeviriyoruz. Ama aynı çeviri yok aslında. Play hem bir fiil hem de bir yapılmış olan oluşum da play olarak geçiyor. Bunu birazcık felsefik olarak ele almak gerekiyor ve şunu söyleyeyim, eee, insan tarihinde yani eee, mağara adamlarından beri bu oluşum var. Bu play dediğimiz şey var. Oynamak tabiri var. Game tabiri de var. Ha, tabirler tabii ki de dilden dile değişiyor. Ama bunu e, nereden öğrenebiliriz diye soracak olursanız Homo Ludens diye bir e, Johan Huizinga'nın kitabı var. E, şu anda da hatta e, bir tane siteden ben buldum. Ayrıntı Yayın Evi basıyor anladığım kadarıyla şu kitap. Bu kitabı okursanız insanların neden oynadığını, neden oyun sistemleri içerisinde bir şeyler yaptığını anlarsınız. Şimdi bu oyun sistemleri dediğimiz şeyler neler? Onlardan bahsedeyim birazcık. Bir okul mesela oyun sistemidir. Oyunlaştırılmış bir sistemdir ya da bir askeri e, tabur oyunlaştırılmış bir sistemdir. Çünkü belli kuralları vardır, belli e, rütbeler vardır ve o rütbelerdeki insanların belli görevleri vardır. Aynı oyunlarda olduğu gibi. Oyunlarda da belli e, kişiler vardır, belli rütbeler vardır ve o oyunun kuralları içerisinde orada iyi bir şekilde kendinizi geliştirmeye çalışırsınız. Şimdi bu tabii ki de video oyunları kapsamına baktığımız zaman çok daha fazla böyle budaklanıyor, gidiyor, kurallar değişiyor ve maalesef ki pek çok insan bunu kaçırıyor. Ama şöyle bir durum var. Bu sistemleri kötüye kullanan insanlar da var. Mesela şu en basitinden yani e, sanırsam günümüzdeki en e, otomatik olarak insanların bağ kurabileceği ya da örnekleştirebileceği bir sistem olan Epstein Adası'ndan bir örnek vereyim. Mesela Epstein aslında bir piyonlardan bir tanesi. Bir ana kişi değil. Ana kişiler çok fazla olan yönetici sınıfı. Yönetici sınıfındaki insanlar. Ana büyük e, şeyler, insanlar, yönetici sınıfındaki insanlar. Oradaki Epstein sadece bir aracı. Ve altında ezilen kişiler de biz oluyoruz. Maalesef ki o sistemin dışında kalan insanlar. Ve şimdi şöyle de bir durum var. Eğer ki siz bir sistemin dışında kalırsanız o sistemin nasıl işlediğini anlayamazsınız. Ve bu sistemin de gerçekten işlediğini, nasıl oluştuğunu anlamak için çok fazla araştırma yapmanız gerekir ve bu araştırmalar için de belli belgeler elde etmeniz gerekir. Mesela askeri bir sistemi araştırmak için işte gidersiniz, internette araştırırsınız, tarih kitaplarına bakarsınız. Ondan sonra işte geçmişteki belgeselleri izlersiniz, askeri sistemi öğrenirsiniz. Oyunlar için, yani video oyunları için bu nasıl yapılacak diye soracak olursanız maalesef ki şu anda bel- güzel belgeler var ama Türkçe'ye çevrilmiş çok az belge var arkadaşlar. Çok az Türkçeleştirilmiş, akademik olarak incelenmiş belgeler var. Bu da Türkiye'deki aslında oyun geliştirme bölümlerinin ve yapılarının birazcık sisteme aslında bir çarklı, bir e, emekçi üretme aracı olarak kullanılmasından dolayı kaynaklanıyor. Hiçbir şekilde bir akademik olarak bakılmıyor Türkiye'de. Yeni yeni bakılmaya başlanıyor en azından, onu söyleyeyim. Yani şu anda mesela Bahçeşehir Üniversitesi'nde kaç senedir e, oyun geliştirme bölümü var? Ben unuttum yani. Ben e, üniversiteye gittiğimde iki bin on sekiz senesiydi. O zaman vardı. Ve yani iyi de bir şeydi. Yani iki bin on beşten iki bin on altıdan beri var diye düşünürsek neredeyse on on bir senedir böyle bir yapı var. Böyle bir ak- akademik olarak en azından eğitim veren kur yerler var. Ve maalesef akademik olarak araştırılmıyor. Akademik olarak bir takım e, belgeler Türkçeleştirilmiyor. Yani da Türkçeleştirilmeye e, çalışılıyor ama çok zor olduğu için pes ediliyor. Yani böyle de bir sıkıntı var. Ha, şu an mesela bazı şu anda eğitim alan, oyun geliştirme e, bölümlerinde eğitim alan insanlar lütfen aşağıda yazsın bana. E, Türkçe kaynağınız var mı? Çünkü çok merak ediyorum. Çünkü benim dönemde yoktu. Yani şu anda da görmüyorum. Yani demin Homoli'den sadece bunun felsefesini anlatan bir kitap bu arada.
Ama eee, şunu söyleyeyim, insan olarak her yerde oynuyoruz. Yani en kötü futboldan da örnek verebiliriz. Futbol da bir oyun sonuçta. Bir spor oyunu, spor müsabakası, olimpiyatlar, bir spor müsabakası, bir oyunların, farklı farklı oyunların bir araya gelip madalyalar kazanıldığı ve belli skorlar elde edildiği bir oyun aslında olimpiyatlarda. Ama insanlar bunu oyun olarak görmüyor. Bunu spor olarak görüyor. Çünkü oyun sanki böyle çocukların sadece yapmış olduğu bir şey gibi algılanıyor. Ama yani şöyle diyeyim, en basitinden bir e, ofis çalışanı bile belli kurallar içerisinde ofisine gidip işini yapması bir oyunlaştırılmış sistem aslında. Tekrardan onu bir hatırlatayım. Ve şu anda Türkiye'deki bu e, oyunlaştırılmış sistemlerden ya da herhangi bir, nasıl denir, e, bu geçtiğimiz günlerdeki işte belli yerlere katılan insanlardan falan ve işte bu oyunları engelleyecekler kafasındaki e, bunlarla gidelim konuşalım po- politikasını yürüten bazı kişiler sadece ama sadece kendilerini birazcık e, düşünüyorlar gibi bir durum var. Burada neyi kastediyorum? Şöyle ki e, TOGED çok e, Türkiye Oyun Geliştirme Derneği olarak geçen bir yapı ve bu yapıda şöyle bir durum var. Arkadaşlar, hiçbir şekilde ben LinkedIn'lerine de girdim baktım. Yani tekrardan hatta gireyim. Hemen sizin gözünüzün önünde. Ve şöyle bir durum var. Gerçekten ilginçtir. Hiçbir şekilde ben bilgisayar oyunu geliştiren bir şeye rastlamadım. Bir postlarına rastlamadım. Nedense full hyper casual ve şey yapan bir sistemleri var. Mobil e, sistemleri var. Ve bu mobil sistemler gerçekten e, aslında kendilerinin hiç de yani bu ya çıkacak olan yasadan etkilenmeyen kişiler tarafından yapılıyor yani aslında TOGED. Yani TOGED'in içindeki insanların hiçbirine sağına da soluna da dokunmuyor. Şimdi burada şöyle de bir problem var maalesef. TOGED bunları işte baktığı zaman işte bizim için hiçbir sıkıntı yok dediği zaman bile mobil tarafı için konuşuyor olabilir. Veya işte geçtiğimiz günlerde herkes de izlemiştir büyük ihtimalle. Buraya gelen herkes de izlemiştir.
Multiplayer'a katıldılar. Multiplayer'da işte Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na e, ulaşamıyoruz. Onlarla iletişim kuramıyoruz diyorlar. Arkadaşlar yani yani affedersiniz de Ticaret Bakanlığı'yla defalarca bir araya gelmiş, oturmuş, etmiş, kalkmış ve kalkmaları da gerekiyor yani. Çünkü sonuçta bir ticaretle uğraşıyorlar ama hiç mi Ticaret Bakanlığı'ndan kimse Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan birisine ulaşıp da bir şeyler anlatamıyor? Anlatabildim mi? Yani çok ilginç bir durum var orada. Çok ilginç bir e, yapı var. Ben hatta bunu, bu videoyu yayınladığım zaman da e, çok farklı insanlar belki yorum atabilir, belki beni tehdit edebilirler işte bu, bununla ilgili konuşma falan yapma diye. Ama bunu söylemek gerekiyor. Çünkü sadece mobil tarafa içerik üreten, yani TOGED'in altındaki şeylere bakıyorum, firmalara bakıyorum. Sadece mobil ve hyper casual oyunlar üretiyorlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir triple A ya da triple A bile değil, indie tarafında bir mobile geliştirilen oyunlar üreten kimse yok. Ha mesela şöyle bir durum var. Geçtiğimiz senelerde iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi dört San Francisco işte e, şeye git e, nedir onda? Game Developer Game Developer konferansa götürmüşler insanları. Çok güzel. E bakıyorsunuz Game Developer konferansı kimler gitmiş? Arkadaşlar sadece hyper casual üreten, mobil oyunlar üreten kişiler gitmiş. Ve bu mobil oyunları üreten kişiler sonrasında ne yapmış diye bakıyoruz. Arkadaşlar yani iki bin yirmi dörtte götürdükleri kimseden bir oyun çıktığını ben görmedim. Araştırmalarım kapsamında. Belki eksik birilerini görmüşümdür. Belki oyun çıkarmışlardır iki bin yirmi beş içerisinde. Ama şöyle de bir durum var. Arkadaşlar gerçekten e, nasıl denir? Ben e, iki bin yirmi beşte çıkmış bir oyunu size göstermek istiyorum. Ve bu oyun Türkiye'den çıktı ve gerçekten gelmiş geçmiş en çok satan, iki bin yirmi beş içinde en çok para elde eden oyunların içinde ilk beşe girdi. Bu oyun ne diye soracak olursanız da bu oyun arkadaşlar Supermarket Simulator. Ve bu oyun muhteşem bir şekilde gelir elde etti. Çok güzel şeyler kazandı. Game Pass'e de getirdiler. Ve bu oyunun yani TOGED kapsamında gör-, görünürlüğü yok. Yani adamlar hiç sallamamış bile Supermarket Simulator'ı. Şimdi ben burada şunu kaps-, yani dikkat çekmeye çalışıyorum. TOGED tamam çok iyi şeyler yapıyor olabilir. Mantıklı şeyler de yapıyor olabilir kendi kapsamlarında. Ama Yani oyun sekt-, yani her sektörde ikiye bölündüğümüz gibi büyük ihtimalle oyun sektöründe de ikiye bölünmüşüz. Ve bu ikiye bölünme, ha, hatta şuradan da göstereyim size. İşte San Francisco Ticaret Heyeti T G C iki bin yirmi dörtte katıldıklarımız ile son, katılımlarımız ile sona erdi diyor. Buradaki katılan insanların, buradaki işte siz de araştırabilirsiniz bu et-, etiketledikleri kişiler. LinkedIn'leri zaten yok bu hesapların ya da varsa da farklı isimlerde, çünkü basıp da gidemiyorsunuz. Bunlar sadece yazı olarak var. Instagram'dan araştırabilirsiniz. Instagram postunu büyük ihtimalle LinkedIn'lerine direkt olarak atmışlar. Ve sadece hyper casual götürmüşler. Yani ben onlar, ben ondan, onların yalancısıyım. Yani LinkedIn postunun yalancısıyım. Onu da söyleyeyim. Ve o katılımcı olan, ben zaten bir tweet de attım aslında bununla ilgili de, ben yine de, e, şeyi söyleyeyim. Bu sistemin katılımcısı olan, e, ve multiplayer'a röportaj veren, e, kişi aslında zamanında Oyun Gezer'de bir, e, zamanın Oyun Gezer'inin sahiplerinden bir tanesi. Ve ne oluyorsa, e, Oyun Gezer'de bir artık sıkıntı mıdır, bir şey midir, a-, fikir ayrılığı mıdır bilemiyorum. Gerçekten çok, e, ilginç işler oluyor. Ve ayrılıyorlar. Ee, Sinan Akkol da, Enis Kirazoğlu da oradan Oyun Gezer'den ayrılıyor ve Oyun Gezer zaten o dönemden sonra çok büyük bir şekilde yere çakılıyor ve yani ben nasıl bu tarz bir video attıklarına inanamıyorum ama Frostpunk'a, ki indie oyundur, işte küçük oyun falan diye görüp de atmış olabilirler bu tarz bir videoyu ama şöyle bir inceleme atılmaz arkadaşlar. Videonun içine seslendirme yapamıyoruz. O zaman dergi gibi yazı koyalım. Çok, çok absürt, çok acayip bir durum ve e, bu tarz bir video yapan e, kişiler sonrasında çok da iyiye gitmiyor zaten Oyun Gezer'in YouTube tarafı, ki dergi tarafı da bir anda şeye gidiyor. Nedir onun adı? Yani ayda bire falan, üç ayda bire falan çıkıyor e, dergi çıkarma şeyleri. Zaten bir de online dergi kısmı var ki iyice rezillik. Online dergiyi parayla ya da abonelikle mi veriyorlardı? Öyle bir durum vardı. Yani Twitter'da girip üç dakikada öğrenebileceğiniz bilgileri abonelik olarak bir de dijital e, dergiyle veriyor olmalarının saçmaydı. Bu pandemi döneminde yapmışlardı. Hiçbir şekilde kağıt basılamadığı için, bir şey yapılamadığı için. Ama yani Oyun Gezer tarafında birazcık şey yaptılar. Bu TOGED'in başındaki isimden bahsediyorum bu arada. Yani e, o kadar da oyuncu dostu olduklarını düşünmüyorum ki en sonda işte Kristal Pixel diye bir video oyun ödül töreni yaptılar iki bin yirmi beşte Ekim ayında.
Ve o da o kadar iyi bir, e, şey değildi. E, yani izleyen herkes bunda hemfikirdir. Online'da da oraya gidip de. O kadar iyi bir şey değildi. Bu tabii ki de sunucularla falan ilgili değil. Projeyi yapan, yöneten ve, e, prodüksiyonu düşük tutalım kararını veren kitleden kaynaklı olarak bir şey yapılmış. Yani gerçekten bu normal bir, e, prodüksiyonlu şey değildi. İş değildi belli ki. Ama öyle bir şey yaptılar ki, pazarladılar ki sanki çok prodüksiyonluymuş gibi bir algı oluştu arkadaşlar. Ve yani bunu artık kaç kişi, e, sesini çıkartır, yapar bilmiyorum da ben, yani gerçekten çok ilginç bir durumdu bu şey olayı, özellikle ödül töreni. Çünkü siz tamam bir ödül töreni yapacağız diyorsunuz. Çok güzel bir alan kapatıyorsunuz ama ses sıkıntısı oluyor. Sesler birbirine giriyor. Yani hemen hatta aç-, açayım bakayım, göstereyim size. Yani bu nedir ya? Bu eko nedir? Şu eko nedir yani? Ve, e, oyunların videolarında da eko vardı diye hatırlıyorum. Ya oyunların videolarındaki şeyler de birazcık, sesler de sıkıntıydı. Kısacası birazcık garip bir, e, şeydi. Ki bu ikincisi de değildi sanırsam. İlk, ilki daha öncesi iki bin yirmi dörtte yapılmıştı. iki bin yirmi dörtteki daha şeydi zaten. Ee, dezavantajlı bir şekilde ilk yapıyoruz falan diye geçmişlerdi. Ama ikincisi gerçekten yani elle tutulur hiçbir yanı yoktu. Şimdi ben bunları söylüyorum diye işte bana çıkıp vay efendim işte bizim hakkımızı savunan insanlar, işte onlara bir şey demeyelim etmeyelim. Arkadaşlar bunu, e, tamam şu anda zaten herkes elinden geleni yapıyor. Yani, e, herkes gidiyor konuşuyor bir şeyler yapıyor ama en azından TOGEB'in ne olduğunu bilmiyorsanız birazcık araştırın. Sadece benim videomla da kalmayın. Kendiniz de gidin araştırın. LinkedIn'lerine bakın. Sosyal medya diğer hesaplarına bakın. Ondan sonra link, yani TOGED'in yönetim kurulunda kimler var onlara gidin bakın. Anlatabiliyor muyum? Araştırın, öğrenin, ona göre kararınızı verin. Yoksa gerçekten bu dönem böyle, böyle devam eder. Böyle gider. Ee, bu arada o ödül törenindeki katılımcılara falan hiçbir şey demiyorum. Yani sadece ben, benim oradaki eleştirim yönetim kısmındaki prodüksiyonun kötü olmasından kaynaklı. Ondan dolayı videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.